Ulan video çekmemiş uşak bir saattir telefon elinde tutuyor.
Çekiyordum da kapanmış yine süresi. Süreli ya bu şey.
Evet.
Kaça çıkıyor? Son mu?
Heh.
Beş mi?
Son benim. Altıya çıkamam.
Sen
Ben de. Ben de lan yok. Olur. Aa, yürü geliyorum.
Geri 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 ileri de bir ileri gidiyorsunuz, bir iki geliyorsunuz.
Kaç kere çıkıyoruz ya?
Yok benim bana gelin.
Uf.
Bak birden hızlanıyor ha.
Ama sen şu konuşacağız. Gelince böyle bekle.
Yok farklı vuruyorum bilerek ya, değişik.
Abi.
Yok yok abi, top yere değdi ya. Değdiği gibi hızlandı. Güzel at da abi, bir resmimiz olsun be.
Amca burada video çekiyorum amca. Video çekiyorum. Aa. Uuu.
İyi çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor. Of.
Osman abi. Şaban diyor ki tatlısına. Abi tatlıyı alırsın.
Nasıl?
Kaybettin, atamadın.
Maç mı oynayacağız tatlısını?
Hayır, golü dedi.
Bekle o zaman.
Tamam. Şaban'la tatlısını atamazsan.
Şaban öyle bir şey duymadım Şaban'dan.
Bravo hocam. Bravo. Soner dedi Soner.
Tamam, Görkem diyor, Deniz sayıyorum o zaman.
Evet.
Tamam. Atarsan tatlıyı alacağım. Hocam tatlıyı alırsın.
Oğlum iki tane de
Hocam tatlıyı alırsın hocam.
Hocam soğuk baklava ama.
Hocam unutma.
Bak onu demeyecekti.
Ho- hocam tatlıyı unutma lütfen.
Onu, onu demeyecekti. Soğuk baklava dedi, bekle.
Bak bu havada soğuk soğuk anca o gider.
Hocam yine alırsın tatlıyı.
<laughs>
Bitti mi?
Gelsin herkes gelsin de. Bak bu arada bir şey söylemek istiyorum sana. Samimiyetle söylüyorum. Kanka sen iflah olmazsın ya.
Gel yaklaş yaklaş.
Yani şu asabiyetin konusunda. Niye lan? Herkese ataklar yapıyorsun maç içinde. Senin yüzünden maçlardan çıkıyoruz ama.
Gel Şakir.
Evet doğru.
Burada Barış da yok ki Barış'a söversin.
Şakir gelin gelin.
Ya sana şey diyeyim mi Şaban? Ama bak nasıl biliyor musun?
Şimdi
Adam o kadar konuşuyor ki böyle. Yani ister istemez böyle yoruluyorsun ya, kızıyorsun.
seçenek sunuyorum normalde.
İşte sen ee, benim gözümde kültürlü bir adamsın.
Soner'le Şakir ne alaka ya? Hayır, farklı bir şey var. Şimdi seçenek sunuyorum. Bir tane normal çok hafif bir kuvvet antrenmanı var. Onu topla mı yapalım, topsuz mu yapalım karar verin.
Topla yap. Topla topla.
Tamam gel. Ege, şey Egemen.
Eskiden
İki takım yelek getir büyük. İki takım. Beyler şunları herkes bir istasyon iki istasyon toplasın kenara koysun.
Ben de kaçak oynayayım. Kaçak Suriyeli topçu.
Şey yap, kameraya çek. Sağda koşarak. Tamam.
Ben mi koşayım?
Ha böyle. Böyle geç.
Ha böyle. Sağda kaçak Suriyeli topçu. Amca geldi. <laughs>
Şey oldu orada ben topu alacaktım tamam mı? Adam da geliyordu ya. Orada bizden biri aldı verdi.
Yapar onu sol ayakla.
Üüüü.
Bak gönderdi bak. Dokunman yeter.
Bak.
Dokunman yeter.
Öyle bir şeyler dedi. Ben dedim ki ne oldu?
Olmadı.
Tamam mı? Tamam hocam.
Aa ya duydun salak yaptım biraz.
Ben de ben de gel dedim.
Dokunman yeter.
Tık. Hop.
Bravo Yavuz.
İşte.
At tut tut koş koş Bilal koş.
At bir kapat oğlum. At bir bir.
Geç.